Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı dünyanın dört bir yanındaki mazlum ve mağdurların umudu olmaya devam ediyor. Mavi yelekli iyilik elçileri bu kez Etiyopya'nın Kombolcha ilindeki Daga mülteci kampında ihtiyaç sahiplerine gıda yardımında bulundu.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın iyilik elçileri mazlum ve mağdurların yaralarını sarmaya devam ediyor. Umudun adresi bu kez Etiyopya'nın Kombolcha ilindeki Daga mülteci kampıydı. Addis Ababa Din Hizmetleri Müşavirliği ile birlikte yardıma muhtaç bin sekiz yüz aile için gıda malzemeleri hazırlandı.
Bundan iki yıl önce ülke içerisinde yaşanan iç savaş nedeniyle yerlerinden edilen ve Müslüman olan bu mülteci kampına yerleşenlere yönelik un ve ayçiçek gıda yardımı, insani gıda yardımı beş yüz aile için gıda yardımı gönderdi.
Hayırseverlerin bağışlarıyla adak, akika ve şükür kurbanları da kesildi. Diyanet İşleri Başkanlığı Din Hizmetleri Müşaviri Yaşar Cuhadar, zor şartlar altında yaşayan mültecileri barındıkları barakalarda ziyaret edip yardımları bizzat teslim etti.
Selamun Aleyküm. Mama, keyfel hal?
Çoğunluğu yaşlı ve bakıma muhtaç olan mültecilerle tek tek ilgilenen Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri, bağışçılar sayesinde yardımları sürdürmeye devam edecek.
Bu bağışı gönderen, bu yardımları yapan hayırsever kardeşlerimizden Allah razı olsun. Cenab-ı Hak milletimize, devletimize hiçbir zaman zeval vermesin inşallah.